Merhaba. Glutatyon vücudumuz için en güçlü antioksidan molekül. Yani bir çeşit çöpçü. Vücudumuzda meydana gelen kirin, pasın temizlenmesinde, ortadan kaldırılmasında ana molekül. Glutatyon normalde vücudumuzda yapılır fakat sigara içme, alkol kullanmak, ağır metallere maruz kalmak, yaşlanmak, kronik hastalıklar, beslenme bozuklukları, kirli hava, stres gibi nedenlerle vücudumuzda glutatyon yapımı düşebilir ve bu da hastalıklarımızın gidişatını daha da kötüleştirebilir. Kısır döngüyü kırmak için eğer böyle problemlerin yaşadığını düşünüyorsanız glutatyonu yapımını arttıracak sağlıklı besinlere yönelmenizi öneririm. Ama eğer bunların yetmeyeceği bir durum söz konusuysa, glutatyon tedavisi görmek durumundaysanız hangi şekilde bu tedavi alacağınızı da mutlaka hekiminize danışabilirsiniz.